Maşita ve çocuklarının şehadeti, imanın bedeli. Firavun'un zulmü altında, imanını kalbinde bir sır gibi saklayan Maşita, sadece bir hizmetçi değil, cenneti satın alan bir şehideydi. O Firavun'un sarayında çalışıyor ama Rabbini inkar etmiyor, tevhid sancağını kalbinde taşıyordu. Ancak bir gün elindeki tarak yere düştü ve farkında olmadan Bismillah dedi. Sarayda yankılanan bu kelime, onun hayatının dönüm noktası oldu. Firavun bunu duyunca Maşita'nın iman ettiğini öğrendi. Zalim Firavun, kudretine meydan okunduğunu düşünerek küplere bindi. "Beni ilah olarak kabul etmezsen seni ve çocuklarını öldüreceğim," dedi. Fakat Maşita ölümden korkmadı. O kendisini yoktan var eden Allah'a secde etmişti. Firavun gibi bir zorbanın tehditleri onu yolundan döndüremezdi. Firavun cehennem gibi bir kazan kaynattırdı. Maşita'nın çocuklarını tek tek önünde kaynar suya attı. Annesinin gözleri önünde kaybolan her çocuk, onun cennete atılan birer adımıydı. En son bir bebek kaldı, annesinin kollarında ağlıyordu. Maşita'nın içi titredi, anne fıtratıyla bir an duraksadı. Ama Allah o bebeğe bir mucize bahşetti. O masum yavru konuştu ve annesine seslendi. "Anneciğim sabret, çünkü sen hak üzeresin." İşte bu cümle, bir annenin kalbine indirilen sabır ve teslimiyet mührüydü. O da ateşe atıldı. Kaynayan su, onun için bir azap değil Allah'a kavuşmanın eşiğiydi. O gün, Firavun bir kadının imanına yenildi. Şehadet elini taşın altına koymak. Ey Müslüman! Firavun'un zulmü bitti ama Firavunlar ölmedi. Bugün de imanına göz dikmiş, seni susturmak isteyen, Allah'ın yolundan çevirmeye çalışan nice zalimler var. Onlar tehdit ederken sen susacak mısın? Yoksa Maşita gibi Bismillah deyip Allah'a teslim mi olacaksın? Kur'an diyor ki, İnsanlar sadece iman ettik demeleriyle bırakılıp da sınanmadan kurtulacaklarını mı sandılar? Ankebut Suresi ikinci ayet. Ey iman edenler! Şehadet yalnızca savaş meydanında ölmek değildir. Şehadet, hak bildiğin yolda bedel ödemek, dinin için taşın altına elini koymaktır. Eğer hakkı haykırmazsan, eğer zalimlere karşı susarsan, eğer dininin emirlerini eğip büker dünyaya taparsan, bil ki Firavun'un tarafında yer almış olursun. Bugün Maşita gibi kadınlar, Yusuf gibi zindanlarda olanlar, Bilal gibi işkenceye uğrayanlar var. Ama kimse korkmuyor, susmuyor, geri çekilmiyor. Sen de susma. Dinini yaşamak için, hakkı haykırmak için, mazlumu savunmak için, Allah'ın adını yükseltmek için elini taşın altına koy. Ve unutma, şehadet bir ölüm değil, ebedi bir diriliştir. Allah yolunda öldürülenleri sakın ölüler sanma. Bilakis onlar Rableri katında diridirler, rızıklanmaktadırlar. Ali İmran Suresi yüz altmış dokuzuncu ayet. Allah'ım, bize Maşita'nın sabrını, Ashab-ı Uhdud'un cesaretini, Musab'ın fedakarlığını, Hüseyin'in direnişini nasip eyle. Bizi, dinin için bedel ödemekten kaçanlardan değil, canını davasına adayanlardan eyle. Amin.